Herkese merhabalar, ben Serkan. Bugün arkadaşlar GTA 5 Mobile gerçekten var mı videosu çekiyorum. Yani arkadaşlar Rockstar Games'in kendi sitesinden söylemediği sürece GTA 5 indirmeyi hiç kime tavsiye etmiyorum. Fakat bir ünlü YouTuber yani arkadaşlar GTA 5 Mobile'in olduğunu söylüyor kendisi. Ben de 2 GB hacminde bir dosya indirdim arkadaşlar ve bu dosyayı böyle kurdum. GTA 5 yazıyor. Yani bilmiyorum aslında, hiç girmedim. Sizlerle birlikte girmeye çalışacağım. GTA 5 Mobile gerçekten var mıdır? Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapıyoruz. Made with Unity yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Rockstar Games yazmıyor. Neden? Çünkü Rockstar Games kendisi böyle bir oyun bırakmadı. Şunu yukarı alalım arkadaşlar. Arayüz olarak benziyor yani. Rockstar Games yazısı falan çıkıyor. Sağ yukarı köşede 5 yıldız falan çıktı. Hadi bakalım nasıl olacak. Şu anda benziyor yani Rockstar Games tarzına. Settings diyelim, ayarlara girelim. Rus ve İngiliz dilleri var arkadaşlar. İki yabancı dil var. Buradan grafike girelim. Ultra zaten. Hepsini ultra aldım. Benim cihazım Redmi Note 9S arkadaşlar. 6 GB RAM'ı var. Buradan başka nelere girebiliyoruz? Video bakalım. Evet, tıklayamıyorum hiçbirine. Yalnızca dil ve grafikleri tıklayabiliyorum. Bu çok kötü olmuş. Neyse arkadaşlar, Story Mode var, GTA Online var, Settings var. Bu kadar arkadaşlar. GTA Online olacağını umut etmiyorum. Zaten Story Mode olsun yeter bana bence. Tıklıyorum arkadaşlar. Franklin diyelim. Bakalım ne olacak. Franklin'e tıkladım arkadaşlar. Bekliyorum şu anda. Yani benziyor yani Rockstar tarzına bayağı benziyor. Yani 2 GB'lık bir dosya indirdim ve benzemesi gerekiyor. Ve arkadaşlar oyundan attı gördüğünüz gibi. Bir daha girelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bir daha deneyeceğim yani. Yine Rockstar Games yazısı çıktı arkadaşlar. Yani aslında ben GTA 5 Mobile'in gerçekten olduğuna inanmıyorum. Çünkü Rockstar Games'in kendisi böyle bir şey söylemedi arkadaşlar. Story Mode diyelim. Bu kez Trevor seçelim. Bakalım ne olacak. Yani dosyanın indirme dosyasını alta koyabilirim arkadaşlar. Aha da açıldı. <laughs> Galiba Trevor da açılıyor galiba. Şu anda yani grafikler bayağı kötü arkadaşlar. Bu ne grafikler, kontrol edemiyorum. 2 GB'lık dosya indirdim ve bakar mısınız nasıl ya? Çok komik aslında ya. Baksana bu nasıl grafik?
Yani benzetmeye çalışmışlar da hiçbir şey kullanamıyorum. Bu ne? Çok saçma bence ya. Bayağı saçma. Arkadaşlar 2 GB'lık bir dosya indirdim. Baksanıza ya. Sadece Trevor görebiliyorum. Bir ev, bir araba görebiliyorum. Yani en azından arabaya binebiliyorumdur diye düşünüyorum. Evet. Kullanmaya baksana, çok kötü arkadaşlar. Bayağı kötü. Ben 2 GB'a Play Store ve App Store'dan bayağı güzel oyun indiririm. Yani arkadaşlar GTA 5'e benzer şekilde oyunlar indirebilirim. GTA San Andreas'e benzer, GTA Vice City'ye benzer oyunlar indiririm. Fakat buna 2 GB vermem ya. Buna baksanıza. Bu ne böyle? Hakikaten çok kötü arkadaşlar. İndirmeyi hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Baksana buna. Bu ne ya böyle böyle şey mi olur ya? Grafikler yok zaten. Nerede gidiyorum ben? Dağa mı çıktım? Nereye çıktım? Ne yapıyorum ben? Çok kötü arkadaşlar. Hiçbir şey kullanamıyorum. Sadece gaz kullanabiliyorum. Fren de oluyor galiba. Evet. Sağa sola basabiliyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Arabadan inebilir miyim? Evet, indim. Araba gidiyor. <laughs> Çok kötü arkadaşlar. Yani hiç kimseye böyle indirmeyi tavsiye etmiyorum. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, Rockstar Games'in kendisi söylemediği sürece böyle araba ne yapıyor? Böyle oyunları indirmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar hepsi arkadaşlar sahte, yani GTA 5 Mobile gerçekten yok. Yani bunlara inanmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.